Ziraat Türkiye Kupası'nda 3. tur heyecanı A Spor'da.
Samet yaptı ortayı, kafa vuruşu ve gol!
3 günde tam 13 maç canlı yayınla ekranda.
Yerden ortası içeriye, bomboş pozisyon ve gol!
Bugün saat 13 Kasımpaşa Motolüks 68 Aksaray Belediyespor. Saat 15 HES İlaç Afyonspor Muş 1984 Muş Spor.
Yerden ortasını yaptı. Bomboş pozisyon, 4-0 oldu.
Saat 17.30 Atakaş Hatayspor Sarıyer. Saat 20 Corendon Alanyaspor Belediye Kütahyaspor.
Oğuz gole gidiyor. Oğuz ve gol!
Yarın saat 13 İstanbulspor Kepez Spor Futbol AŞ. Saat 15 Boluspor Karaman Futbol Kulübü.
Gol pozisyonu, top ağlarda gol.
Saat 16.30 MKE Ankaragücü Malatya Arguvan Spor Kulübü.
Vuruş ve gol!
Saat 18.30 Erzurumspor Futbol Kulübü Diyarbakır Spor. Saat 20.30 Bitexen Antalyaspor 52 Ordu Spor Futbol Kulübü.
Top ağlarda gol!
Perşembe saat 13 EMS Yapı Sivasspor Artvin Hopa Spor.
Kafa vuruşu top ağlarda.
Saat 15 Gaziantep Futbol Kulübü Efeler 09 Spor Futbol Kulübü. Saat 17.30 Tümosan Konyaspor Merkür Jet Erbaa Spor.
Gol pozisyonu, şut ve gol!
Saat 20 Mondi Home Kayseri Spor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü.
Kafa ve muhteşem bir gol!
Türkiye'nin dört bir yanından maç keyfi A Spor'da. Ziraat Türkiye Kupası bir kupadan daha fazlası.